Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte vlog çekeceğim. Ee, bu bir dört günlük vlog falan olacak. Şu an perşembe arkadaşlar. Perşembeden pazara kadar çekeceğim. Hadi bakalım. Şu an çok ne yapacağım bilmiyorum. Ne yapacağım biliyor musunuz? Çikolata yemeye gideceğim. Hadi o zaman. Çikolata yemeye gidiyorum. Ne zaman başlayacak, ne zaman başlayacak ederken pat diye başladı. Ben yere yapıştım. Ses öyle bir çıktı ki çünkü. Sonra arkadaşlar hepsini izleyemeden geri döndük. Çünkü reklama girmişti. Reklam da artık yani bir saat oldu. O yüzden döndük yani gene. Para boşa gitti. Ben böyle kalemliği düşündüm. Kur'an kursunda arkadaşım şöyle yapıyor. üç yüzler var bir tane şöyle. Ne yapsam alkışlıyor böyle. Ne yapacağımı bilmiyorum. Yatarken çekeceğim dedim ama çekemedim çünkü saat geç olmuştu ve uykum vardı. Ve ben çekmeye üşendim ve şarjım yoktu. beş sebep yok, üç dört sebep. Ay bir şey diyeyim mi? Benim bir arkadaşım var. Karabasan görmüş. Karabasan neyse. Karabasıyor böyle adam. Çok alakalı. Neyse ben diğer odaya geçeceğim. Hmm. Arkadaşlar vlog sonra devam edeceğim çünkü biraz tablet oynadım. Üşeniyorum ama yeter ha. Saat sekiz oldu. Hadi bye. Bir vlogun daha sonuna geldik.